Bilgi sarmalı T Y T Matematik kitabından bir köklü sayılar sorusu çözeceğiz. onuncu dereceden kök içinde üç üzeri altı, beşinci dereceden kök içinde x'e eşit. üçüncü dereceden kök iki, on ikinci dereceden kök y'ye eşitse x eksi y farkı kaçtır diyor. Şimdi ben şöyle bir örnek vereceğim. Ee, nasıl yapalım? Örneğin a eşittir b. Ben her iki tarafın karesini alırsam a kare eşittir b kare. Her iki tarafın eksi birinci kuvvetini alırsam a üzeri eksi bir eşittir b üzeri eksi bir. Yani her iki tarafa da aynı işlemi uygularsak sonuç değişmez. Ben buradaki amacım köklerden kurtulmak. E nasıl kurtulacağım onları? Diyorum ki ben şurada her iki tarafın, nasıl göstereyim onu şöyle. Her iki tarafın onuncu dereceden üssünü alsam. Ne yapıyordu bu derece? Üssün altına geliyordu, değil mi? O zaman bunlar birbirini götürüyor. E bu beş de onun altına geliyor. O zaman burası ne oluyor? iki oluyor. Ve kök kayboluyor. Yani şunu demek istiyorum. üç üzeri altı eşittir x kare. E, x kare üç üzeri altı ise x buradan üç üzeri üçtür. Bunu buldum. Şimdi geliyorum aşağıya. Her iki tarafın on ikinci dereceden üstünü alıyorum. Bunlar gitti. Burada y kaldı. on iki bölü üçten burada iki üzeri dört kaldı. Yani on altı eşittir y oldu. Bana x eksi y farkını soruyor. X dediğim sayı üç üzeri üç yani yirmi yedi. Y dediğim sayı da on altı. yirmi yediden on altı çıkarsa on bir cevabını bulurum. Hepinize iki bin yirmi altı T Y T ve A Y T serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.